Herkese merhaba. Defneli Yaşam kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere ejder meyvesinden bahsedeceğim. Kaktüsgiller familyasına ait bir meyve olan ejder meyvesi pitaya ismiyle de bilinir. Anavatanı Meksika, Orta ve Güney Amerika'dır. Ejder meyvesinin tam olarak olmuş halini anlamak için de dikkat edebileceğiniz noktalar şunlardır. Meyve pembe veya parlak kırmızı renkte olmalıdır. Parmağınızı hafifçe meyvenin üzerine bastırın. Eğer parmağınız çöküyorsa olgunlaşmış demektir. Fakat meyve çok yumuşaksa fazla olgunlaştığını ve tadının kötü olduğunu gösterir. Meyve eğer çok sert ise henüz olgunlaşmamış ve birkaç gün beklemeniz gerektiğinin işaretidir. Meyvenin üzerinde kahverengi noktalar var ise de henüz olgunlaşmamıştır. Ejder meyvesinin kabuğu yenir mi? Ejder meyvesinin kabuğu asla tüketilmemelidir. Nedeni ise kabuk acı bir tada sahiptir. Eğer tüketilirse karın ağrılarına neden olabilir. Ejder meyvesinin faydaları şunlardır. B, C vitamini ve lif bakımından zengin bir meyvedir. İçerisinde bulunan yüksek kalsiyum değeri sayesinde kemikleri güçlendirir ve kemik gelişimine fayda sağlar. Antioksidan özelliği ile bağışıklık sistemini güçlendirir. Kalp ve damar hastalıklarına yakalanma riskini düşürür. Yüksek lif oranı sayesinde bağırsak hareketlerini düzenler ve kilo vermeye destek olur. Kan şekerini dengeler, diyabet hastalarına da önerilen besinlerden biridir. Cildin sağlıklı, parlak ve genç görünmesine yardımcı olur.